Herkese bir videodan da merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Tower of Hell oynamayacağım. Ama yüzümü göstermek istemediğim için böyle kendim konuşurken, yani sadece ilk başı için yaptım bunu. Konu, e, bunun için şey yapacağım. Bugün sizlerle birlikte hangi videoyu çekiyorum? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ben Adopt Me'nin sahibi olsaydım, yani yapan kişi olsaydım neler yapardım olacak arkadaşlar. O zaman iyi seyirler derim. Ya, siz de bir şeyler eklemek istiyorsanız aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Ben yorumdan atlayamıyorum. Neyse. Evet arkadaşlar, ilk önce ben evleri bu şekilde yapmak isterdim. Hem daha böyle tarz gözükebilir. O yüzden. Sonra bir de o hediye verilen yerde böyle güzel tatlı hediyeler olabilir. Böyle ne legendary olarak böyle motor olabilir gibi. Ve yeni update'lerden bu dinozor şey gelecek ama yine de böyle benim aklıma bu kapak geldi. Şöyle bir kapak yapabilirler. Böyle ne bileyim yeni yumurtalar ve bu bayağı iyi. Arkadaşlar petlerimizi böyle neon yapmak için büyütürken büyütme iksiri olabilir arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Bay bay.